Merhabalar. Eğer sizin de boneniz çok kayıyorsa, bundan şikayetçiyseniz bir iki tane size tavsiyem olacak. İlk tavsiyem bonenizin altına bir tülbent bağlamanız. Bu şekilde boneniz büyük oranda kayması engellenecek. İkinci tavsiyem bonenizin kenarlarını böyle tel tokayla tutturmanız. Eğer kısa saçlıysanız bunu kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir yöntem. Üçüncü olarak bir saç spreyi, jöle vesaire bir sabitleyiciyle saçlarınızı, böyle çıkan saçlarınızı geriye doğru sabitleyip eşarbınızı öyle yapmanız. Bu da büyük oranda çıkmalarını engelleyecek. Olarak silikonlu bone dediğimiz böyle ön, ön tarafı yapışkanlı boneler var. Onları alıp takabilirsiniz. Onlar da büyük oranda saçlarınızın çıkmasını engelliyor. Son olarak da bir tül çorabı bandana şeklinde kafanızın ön tarafından böyle arkaya doğru bağlarsanız o da büyük oranda çıkmasını engelliyor. Ama ben bunu çok tavsiye etmem çünkü bunu taktığınızda başınızı çok sıkıyor ve başınız ağrıyor. Ama saçlarınızın çıkması engelleniyor.